Rıza Akın tiyatro, dizi ve sinema filmi oyuncusudur. Adana'ya gönül vermiş ülkemizin entelektüel sanatçılarındandır. Erzincanlı bir ailenin çocuğu olarak on beş Eylül bin dokuz yüz elli yedi tarihinde Adana'da dünyaya geldi. Tiyatroyla Adana Halk Evi'nde ortaokul yıllarında tanıştı. Ankara Birlik Tiyatrosu'nda profesyonel oldu. Tiyatro için taşındığı Ankara'da tiyatroya bin dokuz yüz altmış dokuz bin dokuz yüz yetmiş yedi yılları arasında ara verdi ve iletişim okuyup gazetecilik yaptı. Sonrasında tiyatroyu oyunculuk dışındaki çalışmalarla Adana'da sürdürdü. bin dokuz yüz doksan yedi yılında Seyhan Belediyesi tiyatro topluluğunu kurdu ve beş yıl oranın sanat danışmanlığını yaptı. iki bin beş yılında Tayfun Pirselimoğlu'nun tamamlanamayan Kuartet adlı filmiyle ara verdiği oyunculuğa geri döndü. Ardından ulusal bir televizyonda habercilik ve oyunculuk yapmaya başladı. Bugüne kadar elliden fazla film ve dizide oyuncu olarak görev aldı. iki bin on yılında kırk yedinci Uluslararası Altın Portakal Film Festivali'nde en iyi yardımcı erkek oyuncu ödülüne layık görüldü. Oyuncunun görev aldığı filmlerin tamamına yakını ulusal ve uluslararası festivallerden ödül alarak döndü. İlk filmi Rıza ile kırktan fazla ülkede elliye yakın festival gezdi, yirmiye yakında ödül aldı. Çağan Irmak gibi önemli isimlerle çalıştı. Halen Adana Altın Koza ve Rotterdam Film Festivallerine danışmanlık yapmaktadır ve Adana Tiyatro Derneği'nin yönetim kurulu üyesidir. T V dünyasında daha çok Kardeş Payı dizisindeki Tahsin Özdemir karakteriyle tanınan oyuncu Alev Alev, Maral, Cesur Yürek, Can Evim, Dayı, Doğduğun Ev Kaderindir gibi birçok dizide rol aldı. Şu sıralar A T V ekranlarında yayınlanmakta olan Kalp Yarası dizisinde Hüseyin Varoğlu karakterine hayat vermektedir. Son olarak merak edebilecekler için şu bilgileri de verelim. Iceland Talent Menajerlik Ajansı'na kayıtlı olarak yeni projelerde yer almaya devam eden usta oyuncu Başak Burcu'dur, bir yetmiş sekiz boyundadır ve seksen beş kilodur. Twitter ve Instagram hesabı bulunan Rıza Akın daha çok Facebook'u aktif olarak kullanmaktadır. Bu videonun hazırlandığı sırada Instagram hesabında beş bin beş yüz yetmiş yedi takipçisi bulunmaktadır.